Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 6 Mayıs 2025 günlerden salı arkadaşlar. Mamak Mutlu Mahallesi'nden selamlar. Güzel bir montajın sonundayız. Eski Ferroli kombimiz vardı. Onu sökerek onun yerine demir döküm nitromix P24 kombimizin montajını yaptık güzel bir şekilde. Şöyle alt bağlantılarını değiştirdik. Yoğuşma giderimizi PPRC boruyla şöyle kapı eşiğinin önünden kırma dökme yapmadan lavabo giderinin altına şöyle çatal atarak bağladık arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soruyor bu tekrardan böyle yerden gelip yükselince su gidiyor mu diye. Arkadaşlar kombinin oradaki uç kısım yukarıda olduğu için, burası da aşağıda olduğu için oradan su damlamaya başlayınca yani yerden 40-50 santime kadar borunun içi su dolu oluyor. Su dolu olduktan sonra da burası aşağı seviyede olduğu için rahatlıkla gidiyor. Yani hiçbir sıkıntı yok. Damlaya damlaya gidiyor. Burası yüksek olduğu için, orası da alçak olduğu için rahatlıkla gidiyor. 2 metre ilave bacamız var. %2, %5 yukarı doğru meyilli gidiyor. 2 tane tavan as kelepçemize güzel bir şekilde bağladık. Dediğim gibi demir döküm nitromix P24. Ocağımızın vanası vardı. Hiç dokunmadık. Sadece ocağımızın hortumu şuradan geçerken delinmiş, gaz kaçağı vardı. Şuradan itibaren yeni bir hortum taktık arkadaşlar. Yani çok önemli. Kombi değiştirmek belki vesile olmuş ama bayağı bir gaz kaçağı vardı. Hortum tam oradan kırılmış, delinmiş. Ondan dolayı da test ettik. Kaçak vardı. Hortumumuzu da değiştirdik. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. Yeni sigortamızı taktık. 2 amper. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burası Mutlu Mahallesi. Şöyle aşağı taraflar arkadaşlar İmrahor diye İmrahor'a gelen yol. Şurada da bir futbol sahası var. Neresi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle karşı taraflar Türközü. Burası da böyle. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her marka model kombi satışımız vardır. Kesinlikle teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Kombimizin alt dolabı vardı. Şöyle müşterimiz ayarlamış. Birkaç kesilecek yeri var. Yanımızda kesme makinesi yok. Bazen sprey taşıyla kesiyorum, uydurmaya çalışıyorum ama bu baya biraz teferruatlı kesilecek. Kesildikten sonra yerine tekrardan oluyor. Müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi kesinlikle bizim işimiz.